Motopixel TV'de bu bölümde farklı bir hikaye izleyeceksiniz. Tam da kış döneminde Erzurum'a yaptığım seyahat bu bölümü oluşturmamı sağladı. Çünkü geçmişi ta milattan önce 11. yüzyıla, ta Yontma Taş devrine kadar uzanan Doğu Anadolu'nun en büyük şehri Erzurum ziyaretimde yaşadıklarımı takipçilerimin de bilmesini istedim. Erzurum 750 binlik nüfusuyla oldukça büyük bir şehir. Ama o büyüklük gözünüzü korkutmasın. Şehrin bir ucundan öbür ucuna 15 dakikada ulaşabiliyorsunuz. Trafik yok denecek kadar az. Bakın bu cümle önemli. Trafik yok denecek kadar az. En az 6 ay kar yağan bir şehirde trafik yok çünkü caddeleri alabildiğine geniş. Tarihi geçmişi çok eskilere dayanınca içerisinde gezilip görülecek çok fazla yer olması da gayet doğal tabi. Bunlardan bazıları Çifte Minareli Medresesi, Erzurum Kalesi, Aziziye Tabyaları, Ulu Camisi, Yakutiye Medresesi ve sayısı arttırılabilir. Ha bu arada Türkiye Cumhuriyeti kurulurken ilk kongrenin Erzurum'da yapılmasını da unutmayalım. Hatta Mustafa Kemal Atatürk Ankara'daki ilk mecliste Erzurum mebusu olarak başkan seçilmiş. Yani ta Yontma Taş devrinden Cumhuriyet'e Erzurum çok önemli bir şehir olmuş.
Erzurum'da şu anda hava -2 derece ve buranın halkına göre -2 derece bizim normal alışmış olduğumuz hani 10 dereceler civarına denk geliyor. Onlar için soğuk değil ama benim için hani buz gibi bir hava şartı var. Erzurum'a geldiğinizde ilk ziyaret edeceğiniz nokta, hatta sizi ilk karşılayacak olan nokta arkamda görmüş olduğunuz çifte minareli medrese. Burası bir medrese ve iki tane minaresi var. Diyeceksiniz ki hani özelliği ne? Ta 1250 yılında Selçuklular döneminde yapılmış. Tabii ki size tarihini Selçuklular dönemini anlatmayacağım ama çok güzel bir hikayesi var. Rivayet odur ki bu minareyi inşa eden usta çırağını eğitir. Der ki ben bir tanesini inşa ederken diğerini de sen inşa et. Ben yarım kalan yerde tamamlarım. Sana yardımcı olurum der. Fakat çırağı o kadar cevval çıkar ki hani boynuz kulağa geçer hesabı. İkinci minarenin inşasını ustasından daha hızlı bitirir ve daha güzel yapar. Bunu gören ustası buna dayanamaz. Minareden kendini aşağıya atar ve ölür. Çırağı da hani ustasının bu durumdan dolayı intihar etmesinden dolayı o da bu duruma dayanamayınca kendisini ikinci minareden aşağı atar, o da vefat eder. Yani bu Erzurum halkı tarafından anlatılan bir rivayet ama etkili ve güzel bir rivayet. O yüzden bu minareler yarım kalmıştır ama Selçuklu mimarisinin o ince işçiliğini her hattında görebilirsiniz.
Cağ kebabını deneyin dememe gerek yok herhalde. Diğer tüm et yemekleri, kebapları da nefis. Metropollerde yaşayan insanlar buradaki restoranlara girdiğinde ilgi alakaya şaşırabilir. Onu kesinlikle belirteyim.
İstisnasız her yerde ilgi alaka üst düzeyde. Çünkü Erzurum halkı memnun kalmadığı yere bir daha gitmezmiş. O yüzden gittiğiniz her yerde memnun kalmanız için aşırı ilgi var.
Erzurum'a gelmeden önce YouTube'dan Erzurum'la ilgili bazı videolar izlemiştim. O videolarda özellikle şuna değinmişlerdi. Asla ve asla Erzurum'a tek montla gelmeyin. Tek mont size yetmez diye özellikle böyle altını çiziyorlardı. Ben de demiştim ki hani kalın bir böyle kas tüyünden bir montum var benim. İçine de kalın bir kazak giyerim yeter diye düşünmüştüm ama bunu söyleyenler çok haklılarmış. Erzurum hakikaten çok soğuk. Sesimden de anlaşılıyor mu bilmiyorum. Geldim geleli aslında hastayım. Burnumun şu kenarları acıyor artık. Sürekli peçeteyle burnumu <laughs> silmekten dolayı. Ve şu anda üzerimde hani hem kalın montum var hem de şöyle göstermeye çalışayım size. Hem ince montum var. Motosiklette kullanırken giydiğim içliğim var. Hem de kat kat, iki kat, üç kat kazak giydim. İçime içlik falan geçirdim. Ancak o şekilde durabiliyorum. Şöyle göstereyim size bakın. -4'ü gösteriyor şu anda. Ki 15-45 civarında. Geceleyin bu sıcaklık -10'lar, -15'ler, -20'lere kadar bulabiliyor. Bir de öyle bir havası var ki dudaklarınız böyle çatlıyor. Sebebi nem yok. Kesinlikle nem yok. Gece uyurken böyle boğazınız tamamen kuruyor. Dolayısıyla yattığınız yerde, evlerde genellikle buranın halkı şey kullanıyor, nemlendirici kullanıyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki neredesin? Abi, burası neresi? Böyle ıssız bir alandasın. Şu anda bulunduğum alan burada cirit sporunun yapıldığı, cirit müsabakalarının, karşılaşmalarının yapıldığı bir saha aslında. Şöyle göstereyim size. Yani bildiğiniz futbol stadı gibi böyle bir stat. Hafif hafif kar yağıyor ki bu kar burası için kar değil. Korkut Ata Spor Kulübü diye bir kulüp var burada ve onların hem eğitim hem de müsabakalarını yaptığı bir alandayım. Birazdan eğer mümkün olursa bu cirit müsabakalarında kullanılan atlara binip burada ufak bir at eğitimi alma planım var. Korkut Ata Atlı Spor Kulübü'nün şu anda çok özel bir atı var. Yine cirit müsabakalarında kullandıkları şu asalete bakar mısınız? Kuyruğunu falan kaldırıyor, simsiyah. Hakkında belki birazdan bilgi alırız bilemiyorum ama hakikaten çok asil duran bir at. Ve <laughs> tırstım, ne yalan söyleyeyim. Bir de bu kar atların bu ayaklarına, nallarına böyle iyileştirici bir etkisi varmış. O yüzden kar yağdığında dışarı çıkarıyorlarmış diye bir bilgi de var. Yakup Bey de Korkut Ata Atlı Spor Kulübü'nün başkanı.
Oo bak nasıl geliyor. Karı çok seviyorlar değil mi?
Evet.
Gelecek mi geri?
Geri gelecekler.
Bu ne atı peki?
Bu bizim kulübümüzde tek bir tane İngiliz. İngiliz bu. Diğerlerinin hepsi Arap atı. Bu İngiliz binicilikte kullanıyoruz. Gösterişi daha güzel oluyor.
Cirit müsabakalarında?
Cirit müsabakalarında da tercih ediliyor ama çok fazla tercih edilmiyor. Yani oranlamaya vurduğun dakika %5, %6.
Cirit'te peki tercih edilen atlar hangi?
Arap atlar.
Arap atı. Ha, Araplar. Vallahi İngiliz asaleti var o atta da. Gelişe bakın, gelişe bakın. Nasıl geliyor, nasıl koşuyor. Hey maşallah. Hey maşallah. Şimdi ata binmeden önce kuralmış, şartmış. Şu çizmeleri giymek gerekiyormuş. Çünkü normal ayakkabılarla bindiğinizde o ayakları koyulan yere takılma gibi bir sıkıntı olabilir dediler. O yüzden çizme verdiler. Çizmeleri giyeceğim.
Ay dur.
Çek. Tamam, eyvallah. Eldivenleri de geçireyim. Şimdi aynı motora biner gibi biniyorum.
Ondan sonra aynen.
Bir tüyo var mı? Bir şey var mı? İnce hassas bir noktası var mı? Nasıl kontrol edeceğim atı?
Atı burada dizgin dediğimiz olay var. Burada fren size doğru çektiğiniz dakika zaten hemen anında duracaktır. Yön vermek için aynı direksiyonda sağa ve sola hareketler.
Ha, sağ yaptığımda sağa gidecek. Sola yaptığımda sola gidecek.
Evet, sola gittiğinde sola gidecek. Evet. Burada zaten seviyenize göre bir at var şu anda. Uysal.
Aha.
Eğitimde daha önce kullandıklarımızdan. Bu yok, o sizin isteğinize bağlı.
Koşmaz değil mi? Beni alıp böyle kaçmaz.
İstediğiniz dakika koşturabilirsiniz, istediğiniz dakika durdurabilirsiniz.
Tamam, süper.
Başlayalım istersen.
Başlayayım.
Üstünde daha iyi netleştir.
Bismillahirrahmanirrahim. Karkağız mıydı adı?
Karkamış.
Karkamış.
Evet.
Şuradan tutuyorum.
Evet.
Bismillah.
Birazcık daha ön tarafa getireceksin.
Ha, tamam. Durdurmak istediğimde çekeceğim.
Durdurmak istediğinizde kendinize doğru çekeceksiniz. Evet.
Tamam.
Ama durduktan sonra da hala çekmeye devam etmeyeceksiniz. Bırakacaksınız ki at, çünkü gem, ağzındaki gem, yani fren dediğimiz olay atın gemi.
Ha. Aha.
O olay.
Peki bacaklarımla sıkacak mıyım atı?
Bacaklarınızda şuraya, yani dizlerinizle şöyle şuralarda.
Ha, şöyle. Aynen motor gibi. Tamam.
Evet, aynı motoru kavradığınız gibi bunda bütün sistem aynı şekilde.
Tamam.
Bırakalım hafif yürümeye başlasın.
Yavaş karkamış. Karkamış yavaş. Yavaş kızım. Yavaş kızım. Şşş. Bu kadar yeter ya. Ama ayağım çıkıyor benim.
Çıktıktan sonra hemen soktum bak. O çıkabiliyor. Sıkıntı yok.
Bizim için şöyle küçük bir canlandırma yapacaklar şimdi. Normalde 7'şer atla oynanıyormuş. Yani toplamda 14 atla oynanıyormuş. Şimdi bir canlandırma yapacaklar. Hey maşallah. Evet. Şöyle bir müsabaka. Tam isabet. <laughs> O sesini duydunuz. Atışını yaptı. Ve hemen düşmanı savuşturmaya. Diğeri geldi ve tam isabet. Başarılı. Vallahi ben çekerken yoruldum. Büyük ihtimalle bu sporu yapmak da çok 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 büyük kondisyon istiyordur diye tahmin ediyorum ama kesinlikle şunu söyleyeyim. Atasporumuz çok keyifli, çok eğlenceli. Umarım yüzyıllar boyunca bu atasporu devam ettirilir. Erzurum'da bulunan Korkut Ata Atlı Spor Kulübü'nü bu sporumuzu yaşattığı için tebrik ediyorum. Böyle bir anıyı da tarihe not düşüyorum.
Diyeceksiniz ki ne yapıyorsun? Şu anda Erzurum Kalesi'nin dışındayım. Çünkü burada iki tane kale var. Bir iç kale, bir de dış kale. Ama dış kale yıllar içerisinde bu yerleşimden dolayı yok olmaya yüz tutmuş. Neredeyse yok gibi. İç kale zaten arkamda görüyorsunuz. Buraya zamanında işte belediyeler, hizmet eden hükümetler, devletler koruma altına almışlar ve iyi korumuşlar. Ve şu anda kar örtüsü olduğu için şu camın altında o tarihi eserler, eski taşlar, sütunlar falan görünüyor. Ama kar örtüsü tamamen kapatmış ve çok büyük bir alanda cam olduğu söyleniyor. O yüzden görmek için buradaki karları aşmaya çalıştım. Fena bir şekilde de kayıyor. Arkamda da büyük bir kule görüyorsunuz. Şimdi Erzurum ta Yontmataş devrinden beri var olan bir şehir. İranlılar, Araplar, Bizanslılar, Türkler, Osmanlılar ve biz yıllarca bu ile sahip olmak için savaşmışlar. Dolayısıyla kale Erzurum için çok önemli. Her ilimizde kale var. Hemen hemen her ilimizde vardır ama buranın kalesi çok çok önemli. Çünkü zamanındaki o savaşlar sırasında korunmak için iç kale ve dış kale olarak şehri aslında tamamen kalelerle, surlarla kapatmışlar. Arkamda görmüş olduğunuz minare de, minare değil aslında o ama altında bulunan mescidin minaresi olarak zamanında yapmışlar. Fakat çok fazla böyle istilaya uğradığı için, ticaret yolları üzerinde de bulunduğu için daha sonra onu gözetleme kulesi olarak değiştirmişler. Farkındaysanız böyle Avrupa'yı bir mimari var üst tarafında. O üst tarafındaki mimari daha sonra eklendiği için o şekilde. Yani Avrupa mimarisini yansıtıyor. Alt tarafı da aslında bizim Türklerin ve Osmanlı'nın mimarisini yansıtıyor. Düşünsenize, şöyle özetleyeyim. Bizanslıların bir dönem sahip olduğu bir yer ve bu kaleyi yaptıran asıl hükümdar, asıl devlet Bizanslılar. Doğu Roma İmparatorluğu. Yani Bizanslıların burada ne işi vardı be kardeşim diye düşünürsek Erzurum'un aslında ne kadar önemli bir yer olduğunu oradan çıkarabiliriz diye düşünüyorum.
Günümüzde Palandöken Kayak Merkezi ile çok sayıda turist çekiyor. Şehir merkezine en yakın kayak merkezi olma özelliğinin yanında 2011 yılında düzenlenen Uluslararası Kış Olimpiyatlarına ev sahipliği yapınca turizm bu şehrin önemli bir geçim kaynağı haline geliyor. Bu bölümün sonunda benim kayak maceramı da izleyebileceksiniz.
Erzurum'a gelmişken Palandöken'e çıkmadan olmaz diye düşündüm. Palandöken'e çıkmışken de burada kayak yapmadan olmaz dediler bana. O yüzden 40 yaşındayım. Bu yaşıma kadar hiç kayak yapmadığımı fark ettim ve ilk defa bu sene burada birazdan kayak yapmayı öğreneceğim. Bir ders alacağım. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Fakat şunu özellikle belirtmem lazım. Hani biz kış aylarında motosiklete binerken kat kat giymekten falan çok şikayetçi oluruz ya. Size şunu ne söyleyeyim. Kayak yapmaya hazırlanmak, motosiklete binmeye hazırlanmanın 5 katı kadar daha zor. Böyle kat kat giyiniyorsun, bu kıyafetleri ayarlıyorsun. Kayak takımlarının kılıfı ayrı, kaskın ayrı, gözlüğün ayrı, eldivenin ayrı. Gerçekten çok meşakkatli bir iş. Ama motosikletten daha keyifli mi değil mi onu bilmiyorum. Onu birazdan yayının sonunda anlatırım. Şimdi şu takımları eğer sahibi değilseniz buralardaki kiralama merkezlerinden kiralayabiliyorsunuz. Aşağı yukarı 350-400 TL civarında kayak yapacak hale gelebiliyorsunuz burada. Ama siz kiralama yöntemiyle uğraşmak istemiyorsanız biliyorsunuz Türkiye'deki kurtarıcımız Decathlon. Decathlon'dan uygun fiyata 2000-3000 liralık gibi fiyatlara bu takımlara sahip olabilirsiniz. Tabii 50-60 bin liraya kadar giden profesyonel takımlar da var. Şimdi son olarak ne kalıyor? Bir tane size bu işi öğretecek hoca kalıyor. Hocanın da günlük kirası aşağı yukarı 400 ile 500 TL arasında değişiyor. Ben geldim dedim ki burada en iyi hoca kim kardeşim bana gösterin dedim. Bana dediler ki Çiğdem Hoca diye birisi var dediler. Ben dedim ki gel dedim Çiğdem Hoca gel. <laughs> Çiğdem Hoca öyle çok tatlı bir kız çocuğu burada. <laughs> Şöyle öpeyim. Hocamla böyle aramda böyle bir ilişki var. Çiğdem Hoca benim kız kardeşim oluyor. O yüzden bu kadar samimi davranabiliyoruz. Hocam fiyatı doğru mu söyledim 450-500 lira diyerek?
Aşağı yukarı doğru, evet.
Bu bir günlük fiyat mı?
Bir gün bir saatlik fiyat.
Ha, bir saatlik 450 lira.
Evet, evet.
Yani ne kadar çok kazandıklarını buradan tahmin edebilirsiniz. Bakalım ben bir saatlik eğitimde hani ne kadar kayabileceğim. Söylemiş olduğum gibi hiç daha ayağım kar üzerinde kayakla değmemişti. İlk defa olacak. Bakalım hocam bize öğretebilecek mi bu işi?
Evet.
Ben hazırım.
Ben de hazırım. Öncelikle kayak alana nasıl yerleştirilir onu anlatayım. Bir dağ tarafımız, bir de vadi tarafımız var. Dağ ve vadi tarafına kayağımızı paralel bir şekilde yerleştiriyoruz. Kaymasın diye. Kayaklarımızı açıyoruz. Kayakların sağı ve solu yok. İki tarafta olabilir. Dağ ve vadi tarafa paralel bir şekilde kayaklarımı yerleştirdim. İlk önce vadi taraftaki kayak ayağı takılır. Bunun sebebi de daha dengede olabilmeniz için. Şöyle alt taraftaki kayağımı ortaya gelecek şekilde yerleştim. Çok yeni yağan karlarda botunun altı kar tutabilir. O yüzden şöyle vurman gerekebilir. Evet, önce ucunu yerleştireceğim. Emin olacağım yerleştirdiğime. Sonra topuğuma bakacağım. Topuğumu yerleştirince tık diye basacağım. Güçlü biraz. Evet. Şimdi sağlam. Şu iç çelikle sağlam olduğunu, kaymadığını aşağı kontrol edelim. Sonra üst kayağa geçeceğim. Yine vurabilirim. Önce önünü takacağım.
Sonra arkasını taktığıma emin olup tık diye geçireceğim. Evet, kayaklarımızı taktık.
Evet.
Bu kadar. Çıkarması nasıl?
Heh.
Baton aynı zamanda bizi dengede tutmayı sağlayacak. Batonumu şu şekilde tutup <laughs> şöyle denge alabilirim. Denge alabilirim batonumdan.
Ha.
Kayak nasıl çıkar? Bu da çok önemli kurallardan biri.
Ha.
Bak şurada arkada bir delik olacak.
Ha, bunu buraya takacağım.
Çukur. Ona dokundun. Sertçe bastırıyorsun. Evet, çıkar.
Ha, tamam.
Önce bu sefer önce yine üst kayak çıkar, sonra alt kayak.
Ha, tamam.
Alt kayak, alt bacağım, denge bacağım. Unutmayalım.
Tamamdır.
Kayakta duruş pozisyonu nasıl olur? Kalçam asla geride olmayacak. Tamamen şu botun diline, kaval kemiklerine yaslanacağım. Kalçam aşağı inmeden öne bakacağım. Eğer kalçam geride olup da geriye doğru kendimi atarsam kayağım hızlanır. Baş edemem.
Ha.
Kayağı kontrol etmek istiyorsan kaval kemiklerine yaslanacaksın. Asla geriye oturmayacaksın. Üst kayağımın üst çeliğine, alt kayağımın üst çeliğine. Hop hop, eşit bir şekilde kaldır.
Çapraz basarak.
Evet. Evet, al batonunu.
Oh be pardon.
Evet. Evet, eşit. Uçları kaldır. Tamamen kayağını kaldır şöyle. Kaldır. Kayağa bir alışalım önce. Evet.
Dengesiz.
Evet. Dengesiz değil de sen dengesini sağlayacaksın. Yani mutlaka eşit koy. Ucunu da. Evet.
Benim şimdiden bacaklarım ağrıdı.
Ağrır. Acayip kondisyon istiyor. Yamuk yamuk atmayalım. Düz atalım. Evet. Düz atalım. Evet. Tırman. Evet. Tırman. Çeliklere basmayı unutma. Yan çeliklere.
Çelikler köşeleri.
Evet, köşelere. Kar sapanı kayakta fren anlamına geliyor. Bunu yapabilmen için kayaklarının uçlarını birleştirip arkasını açıp yine kaval kemiklerine yaslanmış olman lazım. Bunu yapmak için de bu kayakların ucunu üst üste getirmiyoruz. Açmıyoruz, açık bırakmıyoruz. Tamamen A şeklini alıyoruz. A şeklini. Şimdi kar sapanı şeklinde pistte vadi tarafına dönüş yapacağım. Önce beni izle. Yine bunu yapmam için, kayağımın kaymaması için paralelliği bozmuyorum ama kar sapanı yaptığım için bak minik minik inersem kayağım aşağı kaymaz. Nerede olursan ol, pistin neresinde olursan ol, kar sapanı yaptığında minik minik ucunu bozmadan dönersen anlatıyor kayağın asla aşağı kaymaz. Birleştirip kayağını kaval kemiklerine yaslanıp Kılçık adım diyoruz. Bak yukarı doğru kayabilirim. Kayabilirim. Şimdi minik minik dönelim. Şu benim alanıma gelmeye çalış. Üst üste gelme. Minik minik. Acele etme. Minik ne? Evet. Arkadan, önden değil. Evet. Kapat hemen, hemen kapat. Hiç panik olma. Kapat hemen. Aç bacağının arkasını. Bacağının arkasını aç. Şunu kurtar şuradan. Minik minik aç bir daha.
Nereye doğru?
Şu bacağını aç.
Daha mı?
Evet, bunu kapat. Ucu bozmadan. Aç kapat, aç kapat, aç kapat, bana dön.
Ha.
Aç kapat, bana dön.
Ha, şöyle.
Evet. Aç kapat, bana dön. Evet. Aç iyice şimdi bacaklarını. Evet. Karşı panamız bu. Bak kayak şu anda aşağı kaymıyor.
Evet.
Batonlarını yanlara tut. Baton aynı zamanda dengeni sağlıyor senin. Şimdi ben minik minik bacaklarını açacağım. Sana aç dediğimde kapatacaksın. Aman açacaksın. Bacağını aç dediğimde açacaksın.
Nereye açacağım?
Önce ucu açıp arka bacaklarını birleştireceksin.
Ha.
Aç ucu, birleştir bacaklarını. Kendini geri alma. Önce kayakta önce kaval kemiğine yaslan, pozisyonunu al.
Ha.
Geriye attığın an kayağın hızlanır. Bunu unutma.
Tamam.
Kapat bacaklarını. Kapat bacaklarını.
Arkayı mı?
Evet, arkayı. Kapat, kapat. Kaval kemiğine yaslan. Kapat bir daha.
Yaslandım.
Bir daha kapat, kapat, kapat. Evet. Hafifçe batonundan güç al, gelmeye çalış. Ben aç deyince aç. Aç bacağını, arkasını aç. İşte bunlar üst üste gelmiyor. Kemiğine yaslan. Aç arkanı. Kapat. Kaval kemiğine yaslan. Aç, arkadan aç. Geriye atma kendini. Kapat. Karşıya bak. Kayağına bakma. Aç bacağını. Aç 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 aç. Bacağını aç deyince aç. Batondan güç al. Karşıya bak. Kaval kemiğine yaslan. Aç bacağını. Evet, aç. Uçta iyice. Arkaları kapat. Güç al batondan. Kaval kemiğine yaslan. Evet, aç yavaşça. Eşit. Bu.
Bu kadar açacağım yani.
Evet. Kaval kemiğine yaslan. Aç bacağını. Aç bacağını. Aç aç aç. Abi.
Eşit olmadığı için oraya dönüyor.
Olmuyor. Şu ayağına çok baskı yapıyorsun. Aç, kapat bacaklarını. Kaval kemiğine yaslan. Eşit olsun yap. Aç. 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 Şu bacağına baskı yapmıyorsun. Sıçrayabilirsin. Aç bacağını. Aç bacağını. Güzel. Aç iyice. Heh. Kapat bir daha. Kaval kemiğine yaslan. Aç bacağını. Aç aç aç. Süper. Güç uygula.
Evet, kayak takımıyla yukarı çıkmak zor olduğu için böyle bir sistem var. Yürüyen merdiven sistemi. Yürüyen merdiven sistemiyle yukarı çıkacağız.
Bant.
Kayarak tekrar aşağı ineceğiz. Sistem böyle işliyor.
Evet. Aç yavaşça. Kapat. Hiç durmadan.
Giyemiyormuşum. <laughs>
Abi eşit basmadan yavaşla.
Evet, ilk düşüşüm.
Kar sapanı, kar sapanı. <laughs>
Yaklaşık bir saatlik eğitimin sonrasında böyle kendime özgüvenim geldi artık. Hani bırak bir hoca beni bıraksın da kayayım istiyorum ama hadi tabii tehlikesi de var bu işin, o yüzden hemen bırakmıyor. Bir saat sonrasında hocalara çift kaşe vermek gerekiyormuş. Öyle mi acaba?
Evet.
<laughs> Ama benim kardeşim olduğu için onun avantajını kullanıyorum.
<laughs>
Günün sonunda bakalım ne kadar kayabileceğim, ben de çok merak ediyorum. Tekrar yukarı çıkıyoruz şimdi. Evet, 1,5-2 saatlik eğitimimin sonrasında tek başıma böyle yokuştan kayar pozisyona geldim artık. Bundan sonrası artık kullanıcının kendisine kalıyormuş. Yani kendisi geliştirmek istedikçe bu şu teleferiklerle, şurada görmüş olduğunuz teleferiklerle yukarıki bu Ejder Tepesi'ne çıkıp oradan kayarak, yani 2-3 gün boyu 2-3 gününü bu işe ayırarak daha uzman seviyeye gelip daha uzmanca kayılabiliyormuş. Ben bugün ne yalan söyleyeyim biraz daha böyle performanslı kayarım falan diye düşünüyorum ama o kadar dışarıdan göründüğü kadar da kolay bir iş değil. Dolayısıyla bu bölümü böyle bitireyim. Erzurum'da yaşamış olduğum 2-3 günün özetini size aslında anlattım bu bölümde. İzlediğiniz için teşekkür edeyim. Çiğdem hocamıza da teşekkür edelim. Telefonla aynı zamanda çekiyor. Lütfen like tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi kayarken kendi kendimi çekmeye çalışacağım. İşi daha uzman seviyeye taşıyacağım yani. Önce şunları bir giyeyim bakayım. Camımı kapatayım. Hadi bakalım, bismillah. Hem kayıp hem çekebilecek miyim bakalım. Elimi belime koyayım. Evet, hadi bakalım. Evet, gidiyoruz.
Bravo, hiç bozma.
Güzel kayıyorum ama ha. Şu an kendimle gurur duyuyorum.
Bozma dengeni, dengeni bozma.
2 saatte kayak yapar hale geldim. Woohoo! Görüşürüz.